Taktın mı?
Hı hı.
Görmüyorsun değil mi? Bu kaç?
Hı. Üç.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar, kamera ortada şu anda.
Ha tamam, merhaba.
Merhaba.
Neden gözleriniz kapalı Ayşe?
Bugün gözlerimiz kapalı çünkü biz bugün challenge yapacağız.
Hı?
Ee, koklama challenge.
Hı hı.
Koklama challenge yapacağız.
Evet, ben biraz bahsedeyim.
Hı hı.
Arkadaşlar, bu bardakların içinde gördüğünüz gibi çeşitli şeyler var. Evet Asu Ela, yavaşça seç bakalım bir tane.
Dokunmak yasak değil mi?
Evet.
Tabii dokunmuyorsun. O zaman bilirsin.
Bu ne?
Tahminin var mı?
Pas desin bilemiyorsa.
Asu Ela.
<laughs>
Hadi tahmin et bakalım.
Birkaç hakkım olabilir mi?
Tabii ki.
Çay.
Hmm, acaba içinde bundan olan çay olabilir mi?
No way!
Belki öyle bir çay içmiş olabilirsin.
Bu da demin ama belki o <laughs> daha demin yediğimden geliyor olabilir.
Tamam pas desin ya. Bil- bilemedin işte.
Hayır. Tamam, bir dakika bir dakika. Ama daha demin yediğim şey de olabilir belki çünkü öyle kokuyor.
<laughs> Daha demin değil.
Muz mu?
Evet, Asu Ela bir tane bildi. Önüne koyabilirsin.
Sıra bende mi?
Evet.
Nereden alıyorum?
Maalesef bir etap elenmiş oldu otomatikman. Evet Ayşe, seçebilirsin.
Doğru mu? Evet, buldum bir şey. Ay. Tamam, bunu aldım. Öf. Bu ne? Soğuk bir şey bu. Öf. Şey, sürülebilir peynir mi? Labne mi bu? Krem peynir mi? Labne.
Ee, yiyecek değil.
O zaman. Öf, tanıdık geliyor kokusu ama.
Bakayım.
Sen ne bakıyorsun ya? <laughs>
Okey.
Ya bir yerden çıkaracağım. Ben bunu daha önce yedim, yedim, yedim galiba. Süt, süt, sütlü böyle yoğurt gibi, süt gibi bir şey bu.
Onun varyasyonu gibi düşünebilirsin, evet.
Aa, pas. Bilmiyorum, aklıma gelmedi.
Bu kefir.
Aa evet, şimdi hatırladım. Üzgünüm.
Asu Ela bir sıfır öndesin, seçebilirsin.
Bu şey değil mi? Köri sosu değil mi bu? Değil mi?
Köri sosu mu?
Köri sosu, sosu var ya, noodle'ın şeyin içinde oluyor böyle. Köri sosu değil mi bu?
Doğru.
İnanmıyorum, kız iki tane bildi. <laughs>
Peki köri sosunun yanında bir şey daha var. Hatta köri sos onun üstünde.
Nu- e, şey nu- noodle şey spagetti. Ne?
Yani fiyonk mu acaba?
Fiyonk mu?
Bilmiyorum. Spagettinin bir türevi diyebiliriz.
Fiyonkun tadı nerede?
Makarna mı yani?
Evet, makarna.
Tamam, bildi o zaman ya.
İki oldun. Evet Ayşe, sıra sende, seçebilirsin.
Seçiyorum. Ha, bir tanesi. Ay, bir tane daha buradan şunu al. Ay bu ağır bir şey. Bunun içinde bir şey var. Yemek mi içinde var bunun ya?
Evet, yiyecek bir şey Ayşe.
Ay bu ne? Bu, bu da soğuk. Üf.
Pişince de güzel olur ama.
Ah. Bir dakika bir dakika dur.
Ben hiç bak.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben karton bardak kokusu <laughs> alıyorum daha çok.
Buna puan yazıyor muyuz arkadaşlar?
<laughs> Tekrar deneyeyim mi? Pes ya, of, alamadım. Bakayım. Pas bilmiyorum.
Böyle şarkıcılar,
Ay pardon.
Aa, kapağım.
sana tüyo verelim. Şarkıcılar böyle sahneden önce içerler sesleri açılsın diye.
Ay çiğ yumurta.
Evet.
Gerçekten mi? Tamam. Çiğ yumurta.
Hadi bakalım iki bir olsun.
Ay.
Seçeyim.
Şey deviriyorum.
Bunun olduğunu biliyorum. Bu şey değil mi? Çamaşır tozu. Yani şey için. Çamaşır tozu. Deterjan, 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 deterjan. Doğru mu?
Doğru.
Üç, bir.
Sana kolaylarını koymuşlar senin önüne.
Hmm, diyorsun.
Sıra bende. Hmm, bu meyve. Bir dakika. Küflenmiş meyve gibi kokuyor. Bu şey portakal. Portakal mı?
Doğru.
Aa yaşasın. Kaç? Üç iki olduk.
Evet.
Gördüğünüz gibi üç etap daha kaldı. Bakalım kim önde bitirecek.
Alayım mı?
Al. Var mı tahminin?
Bunu cidden bilmiyorum. Bilmiyorum. Bir meyve bence bu.
Yani bunu da bilme canım. Hepsini bildi.
Bir dakika biraz.
<laughs>
Ee, bir ipucu alabilir miyim? Meyve değil mi?
Evet. Her zaman ipucunu hak ettiğiniz zaman vereceğiz. Doğru tahmin olduğu için ipucu verdim. Evet.
Elma.
Evet Ayşe.
E, bildi mi?
Bildi.
Pes doğrusu gerçekten. E ben kaybettim. <laughs> Şu anda.
dörde iki Ayşe. Berabere bitirme şansın hala var.
Tamam, hemen o zaman bir tane se-
Biraz daha sol taraftan. Evet, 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 evet.
Evet, daha seçtim bir tane. Bakıyorum.
<clears throat>
Bu şey mi? Deterjan mı? Bulaşık deterjanı mı?
Aynen öyle.
Oh be. Ha, bildim. <laughs> Kaç? dört üç.
Aynen.
dört üç tamam. Sıra sende, hadi bakalım.
Bir tane kaldığı için ben veriyorum. Asu Ela bunu bulamazsan, işte bunu bulamazsa şey yapacağız.
Bilirse kazanıyor mu? Zaten önde.
Ee, sen bir kere daha deneyeceksin.
Tamam.
Senin de hakkın oluyor.
Tamam.
Al bakalım Asu Ela.
Oyun hamuru. Değil mi?
Doğru cevap. Direkt.
Pes. <laughs> Kaybettik ya.
Burnum iyi köpek gibi.
beş üç mü bitti?
Aynen beş üçü bitti. Açabilirsiniz gözlerinizi.
Açalım mı?
Oh.
Ay.
Bakın neler bildiniz.
Ay, çiğ yumurta var gerçekten. Bu ne pembe?
Ah, ah, ah. Ben bunları yerim. <laughs> Bak şimdi burada.
Bu ne? Bu çamaşır mı? Yumuşat, yumuşatıcı bu.
Çamaşır suyu.
Elma, oyun hamuru var. Bu neymiş? Makarna yemek.
Seninkiler ne?
Ay. Eğlenceli bir videoydu değil mi?
Evet.
Burnumun direği sızladı. Bir sürü koku karıştı birbirine. <laughs>
Arkadaşlar başka ne challenge yapabiliriz?
Yorumlara yazabilirsiniz.
Yazın. Gerek.
Hoşçakalın.